Netflix'te çizgi film var mıydı? Olabilir ama şimdi burada bahsedeceğim 5 tane çizgi film. Bu çizgi filmlerin özelliği, bunları evimde tek başıma hepsini kendim yapmam. Hepsi 10 bölümden oluşuyordu. 40 dakikayı geçmiyordu diye biraz fazla söyleyeyim ama sanırım 30 dakikayı geçmiyorlardı. Bu çizgi filmlere dair bunları söyleyeceğim. Yoksa o ara Simpsonlar falan vardı. Başka çizgi diziler falan vardı. Hatta ben CBC kanalında çizgi filmi <coughs> bilmiyorum hani, hatta Netflix'e de başkalarının yaptığı şekilde çizgi filmleri koymuş, yani anlaşmalarını koymuş oluyor ama burada ben bu aralık Vivarium sonrası, o şaşalı gala sonrası, tekrar hatırlıyorum şaşalı bir gala sonrası <clears throat> burada Rotten Tomatoes var, HBO var, güçlü rakipler. Burada onlar takılıyor, ben takılıyorum. Şimdi ben burada ne dedim, bir kere kasmıyorum. Bir kere zaten bunları rakip olarak görmüyorum. Temel nedeni sunucuların prize takmalarıydı bunların ama hani <laughs> bu çizgi filmi yapacaktım. Hani eğer rakibim olsaydınız bak böyle de amına koyarım gibilerinden bu 5 çizgi filmi yapıp Netflix'e koyacaktım. 3 ayımı aldı. 3 ayı sonunda aynı anda 5'ini Netflix'e koymuştum. <coughs> Bu benim ilk çizgi film dalgamdı sanırım. İlk dalga buydu, bunlardı sanırım ama öyle diyeyim. Yapımlarına dair diyecek olursak şimdi partikül vardır. 3 boyutlu partikül sistem, böyle efekt yapmakta çok işe yarar falan falan. Bu partikül sistemin 2 boyutlu <coughs> versiyonu vardı bende mesela. 2D efektler yapmakta vesaire, bu sayede çok kolay yapabiliyorum 2D efektleri. Neyse, öyle bir şey var bende kullandığım yazılımla ilgili ama neyse. Burada Horseman, Jack Horseman, evet, At Adam, bunu ben yaptım. Archer, evet, One Punch Man, evet, Animaniacs ve South Park. Bunlar benim 10 bölümden oluşup 30 dakikayı geçmeyen <coughs> çizgi filmlerimdi. <coughs> 3 ay sonunda hepsini yayınlamıştım. Aynı anda yayınladım. Yayınlanır yayınlanmaz da Netflix'e bir yine bir para, bana para gönderme şeyleri oldu. Bir izlenme şeyleri Netflix gene şey oldu. Bu 5'i böyle. İlk dalga buydu. Çünkü aradan zaman geçecekti. Bir 6-7 ay falan geçecekti. Ben bir 5 dalga daha koyacaktım. Bunları devam ettirmektense yeni bir 5 dalga koyacaktım Netflix'e diye rüyamda şey ettiğim kadar şey diyorum. Yani bu 5'i sadece birinci <laughs> dalgaydı. Yani burada hani tamam HBO ve South Park o ara gerçek bir rakip değildi ama hani gerçek bir rakip olsaydınız <laughs> başlarınıza ne gelirdi? Onu göstermek için bu şeyi şey ettim.
Dediğim gibi burada <coughs> Netflix'te hani çizgi filmler olabilir. Başka stüdyoların yaptığı falan falan. Böyle şey olabilir ama bu 5'inle ilgili diyeceğim. 3 ayda 10 bölümden oluşuyordu. 30 dakika geçmiyordu diyeyim. 3 ayda aynı anda hepsini Netflix'e koymuştum. Bu 5 dalga böyle bir 5 dalgaydı. Jack Horseman, Archer, One Punch Man, Animaniacs, South Park. <coughs> <clears throat> Evet, One Punch Man bir tane de süper kahraman. Şimdi ben orada Karl Urban'ken daha çok Venom olarak tanınıyorum. Benim Venom'un o ara o bölgenin Venom'u benim. Yani şimdi burada Tom Hardy diyor. O ara işte oranın Tom Hardy'siydim, anladın mı yani? Orada Venom filmi çekmişim. Yani tabii ortam müsait olunca ikisini de çektim yani. Çünkü orada Venom diye bir tanınıyorum. İkisini bilmiyorum, iki yani. Sanırım Creed 2'yi çekmiştim. Creed 2, Creed 1'den daha çok beğenilmişti ama onu hangi ara çektim bilmiyorum. Hani Vivarium sonrası bu rakipler döneminde ben de <coughs> bu 5 çizgi film birinci dalgayı yapıp koydum aynı anda. Bir anda koydum. Yine izlenme arttı. Netflix'e paralar yine geldi bir ara. Para falan geldi falan. Bu çizgi filmler böyleydi. Dedim vardı başka çizgi filmler. Kanallarda yayınlananlar vardı. Sanırım HBO'ya özel bir çizgi film vardı. Hani HBO'nun da bir çizgi film şeyi vardı. Sadece HBO'da yayınlanıyordu o çizgi filmler. Rotten Tomatoes öyle başka <coughs> daha çok çizgi film şeysi değildi Rotten Tomatoes. Ama HBO'da var çizgi film. Ben de bu beşini bir yaptım, bir kodum. Bu beşini bir kodum, koyuş o koyuş. One Punch Man de öyle yani. One Punch Man'le ilgili diyeceğim öyle. Vesaire vesaire. Bu isimleri kendim uydurdum. <coughs> İlham aldığım yerler olabilir. Tamamen senaryolar bana aitti. Benzerleri falan yoktu. Öyle söyleyeyim. Hani sanırım ya şimdi ben orada sanırım Ninja Kaplumbağaların bir şeyini yapmak istiyorum. Bunun için birileriyle görüşüyorum ama sıkıntılar ne çıkıyordu. O yüzden kalmıştı o işi yapmayı. <coughs> Onları da yaptıramıyordum para karşılığında ama. Neyse bilmiyorum. Sonrasında böyle olan şeyler olur. Saklamış oralar. Ama bu beşi böyle 5 tane Jack Horseman isim yani Horseman Jack'ti hatta tam tersiydi benim Horseman Jack şeklindeydi. Yani Jack Horseman burada Jack Horseman ama ben yazdım sanırım Horseman Jack mi neydi? Neyse Horseman yani at adam attım attım <coughs> böyle <coughs> ona benzeyen bir şeydi yani.
Archer, One Punch Man. <coughs> Sıralamada galiba şöyle bir şey. Önce South Park'ı yapıyorum. İlki South Park. Sonra Archer'ı yapıyorum. Sonra Jack Horseman, Horseman Jack'i yapıyorum. Sonra Animaniacs, en son One Punch Man'i yapıyordum. 5 ilk dalgadan. <clears throat> Sıralamada sanırım böyle bir şeydi ama 3 ay sonunda bitmişti hepsi ve aynı anda koymuştum Netflix'e. <coughs> Karl Urban ve çizgi filmleri bunlar. Bunlar ilk dalga. Çünkü aradan 7-8 ay falan geçecekti. İkinci bir dalgayı daha koyayım diye. Hani bunları devam ettirmektense yeniden bir ikinci bir dalga daha koymak istemiştim sanırım. Öyle yapmaya çalışıyordum. Vesaire vesaire. Çizgi filmler bunlar. Başka bir şey ne diyebilirim bilmiyorum. 3 ay sonunda Netflix'e hepsi 5'ini yayınladım. Bir izlenme artışı bir şey oldu tabii Netflix'te. Ya o ara dedim YouTube'da var. Bir benzerleri falan YouTube'larda yayınlanıyordu aynen. Ya bu YouTube'da yapıyorlar. Aynısını aynı gibi yapıyorlar. Birebir aynı. YouTube'a koyup YouTube'da yayınlanıyorlardı ama.